Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 17 Şubat 2025 günlerden pazartesi, haftanın ilk iş günündeyiz. Yine bir gün ortası videosuyla beraberiz. Hepinize mutlu, kazançlı, sağlıklı, bereketli bir hafta dilerim. İsterseniz öncelikle ben Kapalı Çarşı'dan başlamak istiyorum. Kapalı Çarşı'da gram altın geçtiğimiz hafta o takip ettiğimiz seviye olan riskli dediğimiz, buralar tehlikeli sular dediğimiz seviyeye geldi. Burayı geçemedi, buraya dokundu, geri döndü. Bugün de güzel bir yükseliş yakaladık. Tamamen 3500 TL'ye gelmemiş olsa bile 3460-3470 TL arasında bir yerde gram altın alıcı buluyor. Şimdi buradan ne anlamalıyız? Buradan şunu anlamalıyız arkadaşlar. Dünyada özellikle altının ons tarafında yükselmesine neden olan jeopolitik risk tarafında ve bu arada jeopolitik risklerin de en önemlilerinden bir tanesi, biliyorsunuz her ne kadar zaman zaman üstü kapansa da sessiz soluksuz ilerlese de Rusya-Ukrayna savaşı. Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili belli bir adım atılacağı beklentisi, işte ABD tarafından gelen 2-3 güne, olmadı bir hafta 10 güne kadar bu sonuçlanacak, öyle bir aşamaya geldik. İşte Trump Zelenski ile görüşüyor, Trump Putin'le görüşüyor. Aynı zamanda Suudi Arabistan'da bir araya gelecekler. Burada artık nihai bir karar alacaklar deniyor ki tüm beklenti de zaten bu yönde. İşte aslında ons altındaki o bir miktar geri çekilme hem aşırı yükselişler, aşırı alım bölgesinde olması ons altının hem de bu jeopolitik risklerdeki azalma beklentisi ons altında birazcık böyle aşağı yönlü baskı yarattı. Sadece bundan kaynaklı olmadığı için ons altındaki yükselişin tepki alımlarıyla tekrar yükselişleri gördük. Gördüğünüz gibi şu anda da ons altın 2897 TL seviyesinde. Gün içerisinde 2900'ün üzerine geçti. 2906 dolar seviyesine kadar geldi. Oradan yine bir miktar geri çekildi ama gün içerisinde yükselişler yine devam edecektir. Kapalı çarşıdaki altın fiyatlarını söyledik. Gram altın fiyatlarını 3460-3470 TL dedik. Peki gram altın bankalar arası kurda ne durumda? %0.51 bir yükselişte 3375 TL civarında. En yüksek seviyesi neydi arkadaşlar? 3425 TL idi. Yaklaşık 50 TL bir gerisinde. Yani çok da fazla bir düzeltme olmamış, bir soluklanma olmamış. Şu anda da yine bu seviyesine gelmesi hem gram altın tarafında hem de ons altın tarafında bu Rusya-Ukrayna tarafından gelecek olan haberlerdeki beklenti. Tarife savaşları peki ons altını etkilemiyor mu? O yukarı yönlü bir baskı yapmıyor mu? Elbette ki yapıyor. Fakat Trump'tan ufak ufak geri adımlar görüyoruz arkadaşlar. Özellikle tabii ki o da şapkasını önüne koyup düşünüyor. Alıyor kurmaylarını, bakıyor. Diyor ki biz bir şeyler yapıyoruz ama enflasyon yukarı yönlü gidiyor. Bizim tarife savaşları da enflasyonu daha da arttırmasın. Biz acaba Fed'e baskı yapsak da bu mümkün olmayabilir mi? Ya da ABD ekonomisi için zararlı olabilir mi? İşte bunları da düşünüyorlar. Bakın arkadaşlar neler yapıyorlar. Beyaz Saray bir karar alıyor. Tabii Beyaz Saray dediğimiz Trump karar alıyor. Diyor ki bundan sonra düzenli görüşeceğiz diyor. Fed ile Beyaz Saray düzenli görüşecek diyor. Biz onlara diyor telkinlerde bulunacağız diyor. Ben onu öyle anlıyorum. Bunun meali bu. Yani görüşüp ne yapacaklar? Çay kahve içip hasbihal edecekleri yok herhalde. Mutlaka Trump indirelim bu faizleri, indirelim bu faizleri türünde baskı yapacaktır. Bir diğer önemli konu yine altın tarafını etkileyecek önemli konulardan bir tanesi de bakın şu: küresel piyasalarda enflasyon tarifeleri bastırır fiyatlaması var. Yani az önce söylediğim şunu demek istiyor. Diyor ki enflasyon çok yüksek olursa, yukarı yönlü hareketini sürdüreceği beklentisi artarsa diyor, tarifelerde Trump çok da fazla baskıcı olmaz diyor. Bakın en büyük bankalardan biri ABD'li Bank of America aynen şöyle söylüyor. Bu bankanın stratejistleri geçen haftaki beklenti üzeri enflasyon verisinin Trump'ı daha düşük tarifeler uygulamaya zorlayacağı için finansal piyasalar için iyi bir haber olabileceğini öngördü. Zaten ufak ufak geri çekilmeleri uygulamalarında, düşüncelerinde, işte zamanları, uygulayacağı zamanları esnetmesinden anlıyorduk arkadaşlar. Yine altın yatırımcısı için önemli haberlerden bir tanesi, nasıl her zaman söylüyoruz, altındaki beklentimiz 3000-3200 dolardı, yılbaşından beri söylüyoruz. Bunu değiştiren, bu öngörüyü revize eden bankalar var. UBS 2025 altın fiyat tahminini yükseltti diyor arkadaşlar. UBS nedir? Bilmeyen arkadaşlarımız olabilir. UBS Grup Zürih merkezli bir İsviçre bankası ve dünyanın en büyük menkul kıymetler yöneticilerinden biri. Bu büyük kuruluşta gördüğünüz gibi diyor ki 2025 yılı için ons altındaki beklentimiz 3200 doların üzerine çıkabileceği yönünde diyor. Gram altındaki ilk etaptaki beklentimiz 3500 TL. Bunu biliyorsunuz zaten, her zaman söylüyoruz. Gram altının en büyük destekçilerinden bir tanesi de biliyorsunuz dolar TL kuru. Dolar TL kurunda da ufak ufak yükselişlerin geleceğini biliyoruz. Her ne kadar Merkez Bankası'nın rezervleri yeterince güçlü olsa da yabancı bankalardan Açıklamalar geliyor ara ara. Morgan Stanley'den yeni dolar TL tahminine bakacak olursak 2025 yılı sonunda 41 TL seviyesini geçeceğini öngörmüş Morgan Stanley. Biz ne diyorduk arkadaşlar yılbaşındaki öngörümüzde? 43-45 TL arasında bir yerlerde dolar TL kuru yılı kapatır diyorduk. Biraz bizim tahminimiz yanında Morgan Stanley'in tahmini iyimser kalmış. Şimdi gümüşe de bakalım. Ondan sonra dünyada altın neden düşmez, biraz da onunla ilgili görüşlerimizi paylaşalım. Gümüşte bir miktar toparlama gösterdi bugün. 32 dolar 33 sent, %0.62 bir yükseliş var. Hafta sonu yaşadığı kayıpları geri alamadı arkadaşlar. Çünkü 33 doların oldukça üzerine çıkmıştı. Oralara bir iğne attı. Nereye kadar iğne attı arkadaşlar? Görüyorsunuz 33 dolar 43 sente kadar iğne attı. Oradan geri geldi ve o kayıplarını da hala geri almadı. Dediğim gibi herkes Rusya-Ukrayna savaşından barış adına olumlu gelişmeleri, olumlu haberleri duymak istiyor. Gram tarafında da 38 TL'yi takip ediyorduk. Onun altında 37 lira 65 kuruş seviyesinde, 38 TL'yi geçtiğinde yükselişler başladı diyebiliriz gümüş tarafında. Ekonomik takvime baktığımızda yarın Trump'ın konuşması var. İşte bu da önemli arkadaşlar. Yani Rusya-Ukrayna savaşının nereye evrileceğiyle ilgili ipuçlarını, aynı zamanda tarifelerle de ilgili ipuçlarını Trump'ın konuşmasıyla yarın alabiliriz. Türkiye saatiyle geç saatlerde olabilir. Muhtemelen 10.30-11 gibi olma ihtimali yüksek. O zaman bizim için çarşamba günü piyasalardaki hareketlilik gözlemlenebilir söyleyeceklerine göre, onu da o zaman inceleriz. Çarşamba günü FED tutanakları gelecek saat 22'de, ona da bakarız. Büyük ihtimalle farklı bir şey olmayacak. FED yetkililerinin konuşmaları da var bu hafta. Bakalım gelen yüksek enflasyonla ilgili neler söyleyecekler, beklentileri neler, bundan sonraki gelişmelerle ilgili ne gibi bize ipuçları verecekler, onu inceleyeceğiz. Evet, altın neden düşmez arkadaşlar? Yani böyle ufak bir geri çekilme oldu. Yine toparladı. Çok da fazla gerisinde değil en yüksek seviyesinin. Bu böyle devam eder mi? Yükselişler devam edecek mi? Arkadaşlar dünya aslında altın fiyatlarıyla ilgili özellikle yatırımcı, hatta şöyle de diyebiliriz, küçük yatırımcı açısından bir yanılsama var. Yani artık verilere bakarak bir şeyler yorum yapmanın tamamen anlamsız değil de anlamsıza doğru gittiğini söyleyebiliriz. Çünkü bakıyorsunuz dolar endeksi düşüyor. Biliyorsunuz dolar endeksinde de bir geri çekilme oldu. Şu anda 106.80 seviyesinde. Burada bir geri çekilme oldu ama buna rağmen ons altında sert yükseliş göremedik. Beraber düştü ons altında onunla birlikte. İşte aynı şekilde bunu 10 yıllıklarla da korelasyonların zaman zaman terse döndüğünü söyleyebiliriz. Bunun nedeni dünya artık farklı bir şeyi fiyatlıyor. İşte biliyorsunuz salgın hastalıklarda, savaşta, Ekonomik krizlerde, buhranlarda fiyatlamalar, korelasyonlar terse dönebiliyor. Farklı bir şey fiyatlanıyor. Bugün altındaki fiyatlanan şey dünyanın geldiği nokta, dünyanın geldiği belirsizlik. Aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin rezerv para olan dolarla ilgili kaygılarının artmış olması. Bu yüzden bütün tuşlara basıyor. Diyor ki dünya bana bağımlı olacak. Ben dünya bana bağımlı olmazsa zaten ben çok zor durumda kalırım. Her türlü şeyi denerim diyor bunun için diyor. Bakın altın topluyor şu anda. Dünyadaki altınların birçoğu şu anda ABD talebiyle birlikte Amerika Birleşik Devletleri'ne akıyor. Büyük bankalar altın topluyor. Amerika Birleşik Devletleri'nin kendisi kendi rezervleri için altın topluyor. Biliyorsunuz şöyle bir görüş de sürüyor. Amerika Birleşik Devletleri toplayabildiği kadar altını toplayıp rezervlerindeki altını yeniden değerlemeyle birlikte borçlarını, şu anda mevcut borçlarını eritmekte, bilançosunu düzenlemek için bu hamleleri yapmakta diyor. Gerçeklik payı var mı? Evet var. 37 trilyon dolar borcu olan bir Amerika Birleşik Devletleri'nden ve onun karşısında Çin ve BRICS ülkeleri de bir yandan altın toplayıp ve altına dayalı bir para birimiyle ilgili dedikoduları da bilinçli veya bilinçsiz dünya kamuoyuna yaymaktalar arkadaşlar. Hepsi de altın topluyorlar. Rusya'sı, Çin'i, Hindistan'ı, İran'ı, Güney Afrika'sı, Balkanlarda birçok ülke, başta Polonya olmak üzere Doğu bloku ülkeleri, onlar da altın topluyorlar. Amerika ben de topluyorum dedi. O da toplamaya başladı. Önce altınla oynayacak Amerika Birleşik Devletleri, ardından kripto paralara geçecek. Buradaki altın tarafındaki rezervini güçlendirip yeniden değerlendirmesini yaptıktan sonra kripto paralar tarafına geçecek. Buradan da elini güçlendirdikten sonra artık tekrar yine ben dünyanın hakimiyim demeye başlayacak. Ve Çin'deki bu yükselişi, bu güçlenmeyi, belki de Yuan'ın rezerv para olma ihtimalini gören Amerika Birleşik Devletleri özelinde Trump bu gidişe son vermek için bu düzenin tekerleğine çomağı soktu arkadaşlar. Zaman kazanıyor şu anda Amerika Birleşik Devletleri. Aslında kilit cümle bu. Dünyayı karıştırarak hamle yapılmasını engelleyerek zaman kazanıyor ve şimdi altınla delediği stok arttırmayı sonrasında rezerv para olarak kripto paralara, başta Bitcoin'e geçerek devam ettirmeyi düşünen bir Trump var. Buna karşı da oldukça dikkatli olmalıyız arkadaşlar. Sonuç olarak az önce size gösterdim. Dünyanın en büyük yatırım kuruluşları altın ile beklentilerini yükseltiyorlar. 2025 yılı beklentilerini ki 2026 için çok daha bu söylenen 3200 doların oldukça üzerinde rakamlar telaffuz ediliyor. Bu yüzden altınımıza sahip çıkıyoruz. Eğer ki saklama koşullarımız varsa fiziki altın alıyoruz. Çünkü dünyada da öyle bir zaman gelecek ki fiziki altın bulmanın da zor olduğu günler gelebilir arkadaşlar. Yani şaka değil. Çünkü tedarik sıkıntısı altın tarafında. Önceden neydi? İşte sanayi ürünleriydi, otomobildi, aramallardı. Tedarik sıkıntısı vardı. Şimdi de eğer ki kıymetli metal olan altın tarafında da sıkıntılar baş gösterirse Hiç şaşırmamak lazım. Fiyatlamalar hiç ummayacağımız seviyelere gidebilir. Yani Amerika Birleşik Devletleri stoklarını belli bir miktara getirdikten sonra altın üzerinde çok büyük manipülasyon yapabilir arkadaşlar. En son önemli cümleyi de söylemiş olayım. Bu yüzden altın toplayın. Eğer ki satmaya çok önemli bir ihtiyaç için değilse kesinlikle yeltenmeyin arkadaşlar. Altın bana sorarsanız orta ve uzun vadenin en iyi yatırım araçlarından bir tanesi. Evet arkadaşlar, gün ortası videomuzu burada sonlandırıyorum. Gelişmelerle akşam birlikte oluruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.